Selim abi, Selim abi bu köylülere ne oluyor? Niye herkes ayaklandı?
Doğan, köyde büyük bir baskın var. Bunun nedenini bilmiyoruz. Bilge Kutay senin için bir mektup hazırladı. O mektubu açıp okumalısın.
Peki tamam da Selim abi, niye, nasıl bir baskın uğradı? Niye bu köylüler telaş içerisinde?
Doğan, hiçbir fikrimiz yok. Ama geceleri uğultular geliyor. Anlam veremediğimiz garip sesler duyuyoruz köyde.
Nasıl bir sesler tam olarak?
İşte tam olarak bu sesten bahsediyorum. Az önce duydun mu?
Hayır duymadım, ben anlamıyor muyum? Ben duyamıyor muyum bu sesleri?
Bilmiyorum. Biraz dikkatli olmalısın Doğan. Bilge Kutay senin için bir mektup hazırladı ve o mektubu şu üyelerinden bir tanesine sakladı. Bunu sadece sen bulabilirsin. Lütfen bize yardım et.
Tamam da Selim abi ben nasıl yardım edebilirim? Ne yapabilirim ben tek başıma? Benim kimse yanımda olmayacak mı?
Doğan, şimdilik pek vaktimiz yok. Muhtemelen biz de öleceğiz. Ama buraya gelen yeni insanlar yaşamasını istiyoruz. Lütfen bize yardımcı ol.
Tamam Selim abi. O mektubu bir yerden bulmamız lazım.
Biz yerini bilmiyoruz daha. Arayıp bulmam gerekiyor. Güvenlik için bunu yapmamız gerekiyordu.
Tamam Selim abi, arayıp bulalım. Arkadaşlar köyde tuhaf olaylar var. Anlam veremediğimiz garip olaylar yaşıyoruz. Ve ben en son buraya geldiğimde her şey huzurluydu, sessiz sakindi. Fakat bugün tuhaf olaylara şahit olduk. Öncelikle Bilge Kutay'ın bize bıraktığı mektubu bulmamız lazım. Şu eve gireceğim. Sandık var mı? Aha bir tane sandık var. Sandığın içerisinde mektup falan yok. Ama bu yiyecekleri ve demir kılıcı alabilirim. Belki bize lazım olabilir. Okey, çıkalım. Bütün evlere bakacağım. Mektup bir yerde olmalı. Buraya bakıyorum, burada yok. Zırhlar var. Bunları giyebilirim. Okey, sıra bu evde. De orada bir yangın mı var? Bir şey yanıyor galiba orada. Zombi level leveli yirmi. Bak demiştim, burada garip olaylar var. Zombi köylü mü oldu bu? Yo normal zombi. Ne oluyor? Ne oluyor? E nasıl iki vuruşta öldürdü? Oha oha baba nasıl vuruyor? Abi bunun imkanı yok. Zombiler güçlenmiş. Birisinden güç alıyor olmalı. Seni bir öldüreyim. Seni bir öldüreyim. Seni... O öldürdüm ve içinden ne çıktı? Bir dakika lan. Bu kadar saçma bir şey olamaz. Zombi öldürdükten sonra içinden çıkanlara bakar mısınız? Abi yok. Köyde kesinlikle tuhaf olaylar var. Dikenler ve keskinlik küçük. Bunu basmamız lazım ama örse ihtiyacımız var. Her neyse bir an önce bu mektuba ulaşmamız lazım. İskelet sesi duydum. Okey şimdi bu eve girdim ve burada bir sandık var. Ve evet buldum. Şu kapıyı kapatalım. Şu kapıyı kapatalım ve kitabı açalım. Şimdi kitabı elime alıyorum. Direkt okuyacağım. Bakın üstünde Tepegöz vakası yazıyor ve altında Bilge Kutay'ın yazdığını görüyorsunuz. Okey şimdi bunu açıyorum. Doğan geleceğini biliyorduk. O yüzden bu kitabı sana hazırladık. Umarım bize yardım edersin. Bakın cidden gerçekten tuhaf bir olay olduğunu ben anlamıştım bu köyde. Devam ediyorum. Bu köye baskın yapan Tepegöz kabilesi var. Genelde geceleri köye geliyorlar. Arkadaşlar Tepegöz, lan Tepegöz hiç beklemezdim. Tepegöz kabilesi ne alaka? Ve çok fazla büyükler. Evet gerçekten Tepegözler büyük. Burayı güvenli bir hale getirmemiz lazım. Lütfen yardım et. Burayı ben nasıl güvenli bir hale getireceğim? Lan bu köyü kurtarmam. Ben, ben mi kurtaracağım cidden? Yazan Bilge Kutay. Kıdemli köylü. Kendisi kıdemli birisi arkadaşlar. Asker. Ama Kutay'dan şu an bir iz yok. Muhtemelen bir yerlerde bizden yardım istiyor. Ve yeraltı sığınağında bizi bekliyor olmalı. Ama burayı güvenli hale getirmemiz lazım. Etrafta tuhaf varlıklar var. Biraz önce gördüğünüz zombiler çok güçlüydü. Bu zombiler normal zombiler değil. Tepegöz'ün kendi askerleri. O yüzden biraz dikkatli olmamız lazım. Şimdi öncelikle Tepegöz nereden gelebilir? Tepegöz bildiğiniz üzere mağaralardan çıkan devasa büyüklükte kabile olarak gezen bir varlıklar. O yüzden ilk başta mağaralar arayacağız. Bakın bu videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Eğer enteresan şeylerle karşılaşırsak kesinlikle yorumlara yazmanızı istiyorum. Şimdi o yüzden köyün en üstüne doğru çıkmaya başladım. Yukarılarda onu arayacağız. Aşağılarda asla bulamazsınız. Fakat Tepegöz'ün zayıf olduğu bazı noktalar var. Mesela siz küçük olduğunuz için onlar da büyük ve hantal olduğu için hızlı hareket edemiyorlar. Avantaja çevirebiliriz. Bir ikincisi de çok aptallar. Hiç zeki değiller. Bodozlama bir tank gibi size saldırıyorlar. Ses neydi?
Birisi hırladı. Muhtemelen yaklaşıyoruz ona. Ve sadece elçileri bunlar da değil. Etrafta olabildiğince fazla çiçek var. Ve bu çiçekler alyum çiçekleri. Hayır, sorun alyum çiçekleri olup olmaması değil. Tepegöz bunlardan besleniyor. Koyunları çok seviyor. Koyun etlerine bayılıyor. O yüzden onu bir tuzak hazırlamamız gerekiyor. Muhtemelen kabilelerde dört kişi var. İkisi çocuk, ikisi büyük. O yüzden o kabileyi bulmamız gerekiyor. Şu an dağ kesimlerde olabildiğince yüksekliklerdeyim. Rakımımız bir hayli yüksek. Şimdi bunları topluyorum. Bunları yem olarak kullanacağım. Koyun olsaydı daha güzel olurdu. Koyun etimiz var mı diye bakıyorum. Yok. A- aşağıda bir şey vardı. Aşağı. Ve bir dakika, mağara var. Genelde mağaralarda saklanır bu tepegözler. Tepegöz burada mısın? Arkamda bir ses duydum. Şurada bir şey mi vardı? Arkadaşlar bakın videoyu üç dört saniye geri alın, şurada bir şey gördüm. O, bir dakika, iskelet iskelet sıkıntı yok. Bu normal bir iskelet. Normal bir iskeletsin değil mi sen? Lan ne oluyor? Ne oluyor? İskelet bana niye bu kadar güçlü vurdu? Tuhaflık var. Gerçekten bir tuhaflık var. Lan yukarıda gördüğüm şey neydi? Tepegöz mü o? Abi yukarıda yemin ederim tepe bak kafasını görüyorum. Kafasını görüyorum. Çok, çok dikkatli izleyin. Tam karşıma bir tepegöz mü var? Watch your morbid Doğan. Ne? Yazdığını görüyor musunuz? Kim yazdı bunu? Hay yazıyorum. Hay. Merhaba. Kimse var mı? Ben yanlış mı görüyorum abi? Yok. Burada bir şey mi vardı? Yanlış mı gördüm ben? Tepegöz'e odaklanalım. Tepegöz'e odaklanalım. Akşam oldu. Bak akşam olunca meydana çıkıyor bunlar. Bir dakika, bizim burayı güvenli bir hale bir an önce getirmemiz lazım arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadık. O yüzden ne yapıyoruz biliyor musunuz? Direkt Direkt bir dakika, ben onu, onu öldürmeyi denesem. Acaba onu öldürmeyi denesem öldürebilecek miyim? Oo, oo, çok güçlü, çok güçlü, çok güçlü. Ama en azından iki tane vurabildim. Şu an eşya koruma açık olduğu için eşyalar geri elime geliyor. Tepegöz neredeydi? Buradaydı. Köyleri kesinlikle gitmesine izin vermeyeceğiz. Bir zamana kadar, yani sabaha kadar bunu bir şekilde öldürüp ya da bu çukur, bu çukur çok güzel oldu. Bu çukur çok güzel oldu. İçine girerse çok güzel olur. Bakın çok salak demiştim. Çok salak demiştim. İçine sokmamız lazım bu çukurun. Bu çukurun içine girmesi lazım. Bu kadar bunlar zekileşmişim. Ne olmuş lan bunlara? Acaba şu... <gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Köylü girsene içeri. Gök, gök, gök. Sabah olursa bunlar... Lan köyleri öldürüyor. Cice Skeleton mu? Cice... Abi şu an dünyamda Cice Skeleton var. Büyük Skeleton var. İşimiz gerçekten çok zor. İşimiz cidden çok zor. İsmi Cyclops diye geçiyor, tamam. Bu Tepegöz'ün ismi... Cice Skeleton. Büyük bir Skeleton demek. Bakalım o nerede? Çok merak ettim. O önümdeki mi acaba? Yo, büyük olması lazım iskeletin normal bir şekilde. Ama bak bütün köyler şu an... Abi bizim uyumamız lazım ya. Bu Tepegöz'ün ölmesi için ya da kaybolması için bir şekilde uyumamız lazım. Hızlı bir şekilde hem de. Şuradan içeri girebilir miyim? Giremedim. Şuradan gireceğim. İçeride yatak var mı? Olması lazım. Hadi yatak yok, yatak yok, yatak yatak. Yatak lazım. Şurada olabilir. Oğlum golem, golem, golemi öldürüyor. Golemi öldürüyorlar. Golemi öl- Yatak yok mu cidden? Ben nerede uyuyacağım? Uyumamız lazım. Umarım Tepegöz yüzünden uyumam. İçeri girmem lazım. İçeri girmem lazım. Ben uyumasam bu dünya gündüze dönüşmeyecek. Nereden gireceğim? Nereden gireceğim? Şurada var mı yatak? Bu ne olur olsun. Olsun, olmuyor, olmuyor. Bir yerleri kırıyorlar. Bir yerleri kırıyorlar. Hayır, hayır, yatak yok. Bir köyde neden yatak olmaz? Abi hiçbir yerde yatak yok.
Şuraya baktık mı? Şuraya bak, ne olur olsun. <gasps> Uyudum, uyudum. Sabah olsun bir an önce. Hiçbir köylü kalmayacak yoksa. Hadi biri geliyor. Biri geliyor. Tepegöz, Tepegöz, Tepegöz hala burada. Oğlum. Spawn point'i çektim ama bu yatağı kırarsa kayboluruz. Bu yatağı kırmaması gerekiyor. Abi imkansız. Bizi iki vuruşta öldürüyor bu Tepegöz. Kaç kaç vur kaç taktiğiyle kaçmamız lazım. Canımız hiç yok. Neden yok? Şu an canımız sıfırdayken sanki böyle yarım buçuk var canımız. O bizi koruyor gibi. Ve, ve abi birisini kaybettik galiba. Birisini daha kaybedemeyiz. Birisini daha kaybedemeyiz. Kaç köylü kaç kaç kaç. Kaç. Zombi köylüye dönüşmüş. Köyü kurtaramayacağız gibi. Ama bir planım var. Eğer bu dikenli bize ne yazıyordu? Çok fazla büyükler. Burayı güvenli bir hale getirmemiz lazım. Burayı güvenli bir hale getirmemiz için Tepegöz'ü bir an önce buradan yok etmem. O ne? Yukarıdan bir şey uçtu az önce. Alice'ler mi? Bu melek bu. Me melek. Bir dakika, bu bana yardım edebilir. Bu, bu, bu nereden, bu nereden geldi? Tuhaflık var. Bu böyle dünyada gezmez normalde. Şunu atalım be. Atmak değil de onu ona eşya vermemiz lazım. Eğer ona Tepegöz'ün sevdiği meyveyi verirsek bu... Gel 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 buraya gel. Gel gel gel. Şunu al şunu al. Oğlum bu bana saldıracak mı? Bu dost değil mi? Bana niye saldırdı? Sinir bozan. Abi bunlar bizi sevmiyor muydu? Tuhaf olaylar yaşıyoruz. Cidden ben böyle bir şey görmemiştim. Sinir bozanlar bize saldırıyor mu? Sinir bozanlar bu kadar küçük değildi benim bildiğim kadarıyla. Neyse şimdi burayı güvenli bir hale getirmemiz lazım. Bu köyler çiftleşerek üreyebilir ama bak hala ölüyor. Ben izin vermek... Abi yapacağım bunu, yapacağım bunu. Abi direkt bana fokuslanıyor. İmkansız. Ben bunu nasıl esir hale getirebilirim? Fikrim var. Burayı çukur hale değil. Beni görme lütfen. Beni görürse ama beni direkt öldürüyor. Kaçma ihtimalim hiçbir şekilde olmuyor. Ben bunu nasıl öldürebilirim? Koyun eti de lazım bu arada. Yok, içine girerek bunu halledebilirim. Yani içine girmem için malzemelere ihtiyacımız var. Köylü yaşıyor mu acaba içeride? Ve bizim bilgi kutuya bir an önce ihtiyacımız var arkadaşlar. Etrafta bir yerlerde onu bulmamız lazım. Aha bir tane koyun. Bu koyunu yedirmem gerekiyor. Tuzak için. Tabii ki. Okey. İtini aldım. Ve ses geldi. Bir ses geldi. Bir ses geldi. O da ne lan? Merhaba. Kimse var mı? Eğer ben bu... Bir şey gördüm orada. Suyun içinde bir şey gördüm. Çok dikkat edin gibi fecelsi. Tam karşıda mı o? Karşıda galiba. Tekne yapabilir miyiz? Yapamayız. Ha, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu lan? O ses ne? Buradan mı geldi o ses? Merhaba. Bir ses duydum ama şu koyunu da indireceğim. Gel buraya. Aldım bunu. O ses nereden geldi? Garip bir ses duydum. Şimdi arkadaşlar bizim tekne yapıp karşıya geçmemiz lazım. Garip bir varlık gördüm orada. Suyun içinde mi lan o? Bana bakıyor. Suyun içinde bana bakıyor. Çok dikkat izleyin. Üç tane alsam yeter mi? Üç tane alsam muhtemelen yeter. Bir çalışma masası yapacağım. Al şunu al şunu al şunu. Ben çalışma masası yaptım. Bir şey beni takip ediyor galiba. Okey. Şu an teknemiz hazır. Tekneyi aldım ve karşıya geçeceğim onunla. Tam şu karşıdan biri beni izliyordu. Gidiyorum şu an. Bir şey yok. Şuradaki ne abi? Taş gibi bir yapılmış. Bu ne?
Oğlum bu ne? Garip bir yapıyla karşılaştım şu an. Artı var şurada. Şurada artı var iki tane. Oğlum Minecraft'ta böyle şeylerin oluşmasına ender. Çok nadir olur böyle şeyler. Tuhaf. Arkamda bir şey mi vardı? Ben mi yanlış gördüm? Sanırım biri beni izliyor şu an. Abi güven, güvenli bir hale gitmemiz lazım bir an önce. Köy şu an yağmalandı. Yani kurtaramayacağız gibi ama. Eğer bu videoya altı bin like gelirse ve hala abone değilseniz bu arada abone olun, bildirimleri açın. Kesinlikle bakın hala abone değilsiniz. Bir an önce yüz bin abone olalım. Eğer bu video altı bin like gelirse de bu şehri kurtaracağım. Bu köyü Tepegöz'den kurtaracağım. Ne oluyor? Sinir bozanlar geldi yine. Arkadaşlar size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.